Yurt dışından telefon getirecekler dikkat! Resmi gazetede yayınlanan karara göre IMEI kayıt ücretleri 31.692 TL'den 45.604 TL'ye yükseltildi. Tabii ki zamlar bununla kalmadı. 3 yıl üzeri pasaport harcı 7.833 TL'den 11.274 TL'ye, yurt dışına çıkış harcı 500 TL'den 710 TL'ye, otomobiller için araç muayenesi 1821 TL'den 2621 TL'ye, telsiz kullanım ücreti 14.94 TL'den 21.50 TL'ye, 1.6 motor ve 1-3 yaş arası araçlar için MTV 5851 TL'den 8421 TL'ye, B sınıfı ehliyet harcı 3945 TL'den 5678 TL'ye, en düşük trafik cezası 1506 TL'den 2167 TL'ye, gelir vergisi ilk dilimi 110.000 TL'den 158.000 TL'ye, aylık beyanname damga vergisi 308 TL'den 443 TL'ye yükseltildi. Yılın son videosunda yeni yılda uygulanan